Sen bana davet yolla.
Tamam. Şuradan hemen davet edeyim ben seni.
Birazdan.
Gönder dediğinde gönderirim şu an ekranımda.
Tamam. Sıkıntı yok.
Şuradan hemen davet. Tamam. Güzelmiş ya. Sevdim ben bunu.
Oyun şahane ya.
<laughs> Eğlenceli ya.
<laughs> Tamam, gönder daveti gelsin.
Tamamdır. Gönderdim.
Gönder baboş.
Evet. Yahya abi. Silah seç diyor bana.
Aynen, ben de silah seçiyorum şu an. Bir tane silah geldi ama bu neymiş? Şimdi şunu alalım. bir, iki, üç, dört.
Şimdi bana gerek yok ya, ben böyle yapayım.
Tamam, ben bunları aldım. <clears throat> Ben seçtim vallahi kardeş.
Dur. Şimdi ben de hazırım.
Hoş geldiniz bayağı gençler.
Ready. Aleykümselam Emir. Hoş geldiniz.
Hihihi.
Adam heyecan yaptım ya lan.
<laughs>
Evet. Allah yanlış tıkladım, yanlış tıkladım. <laughs> Şu ev saniye vermese çok iyi de. Harita çok kötü bu ya.
Yo, bence gayet güzel bir harita.
Sevmedim ben bunu.
Bence güzel kardeş.
Hadi lan para birik çabuk. <laughs> Yenileceğim.
<laughs> Hadi para birik. Para yok.
Değil mi?
Aynen ilk başta.
Allah kendi silahımı vurdum. <laughs>
<laughs>
Oo beyefendi.
<laughs>
Karşılıklı resler. Tarıyor adam ya. Adam tarıyor ya.
Oğlum para birikmesi lazım ya.
<laughs> Vurdu, gol oldu. Oo. Oo, açık buldu. Eyvah eyvah gidiyor.
<laughs> Çevirme başlasın.
Aha.
<laughs>
Haydi. Aha yine gidiyoruz. Allah be, şu ot nereden koymuş Kaya kendini oraya?
Ha, benim orası savunmasız.
Para biriktiremiyorum ki. Oha, bir kere de gitti.
Oha! Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Hadi. O kale benim olmalı.
Zaten en heyecanlı yer orası oldu.
Lan benim silah kalmamış oğlum. Oha.
Nasıl silah kalmamış be?
Tam zamanında. Ah hadi be. <laughs> Şu an var ya, fena bir çekişme var. <laughs> Acayip bir çekişme var şu an.
Burayı da aldı. Şu an acayip sıkıştım.
Aynen. Gitmek üzeresin artık.
Aynen.
Hangi silahla vuracağımı şaşırıyorum sana.
<laughs> Oo, bombalar havada çarpıştı.
<laughs> Aynen.
Vermeyeceğim canımı. Arkadaşlar bu oyunda pek yorumlara <laughs> bakamıyorum çünkü bayağı bir sıkıntı.
Haydi.
Artık gidiyorum yavaştan. <laughs>
Ne yağdı be, ne yağdı be.
Bitiyorum. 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 Çok az kaldı. Fena çöldürüyorsun oğlum.
Bitireyim mi?
Bitir bitir. Bitir artık.
Hadi bitti.
Evet. Çok fena saldırdın ama ya.
Aleykümselam Burak Botan.
<laughs>
Aynen aynen. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bitti. <laughs>
<laughs>
Oğlum acayip güzel oyun lan.
Aynen aynen.
Vay.
Çok güzel ya.
Bana öyle sana diyor al oğlum al oğlum konuşma Jetta King. Merak ediyorsan gideceksin Steam'e bakacaksın. Hadi yolla.
Yolladım geldi. Aleykümselam Sefa. Şimdi sende yeni silahlar açıldı <laughs> biliyorum.
Allah Allah. Ne oluyor lan? Ne oldu?
Ayda çıktı.
Aa.
Yanlış mı bastın?
Ben de ekran bir
Çevrim dışı oldun galiba. Ha, oyundan çıktın.
dur. Ben de şey bir gitti ya.
Birinci söyle atayım.
Ekran bir takılı kaldı.
Ha,
Tamam tekrar yolla.
yolladım. Hangi silahların açıldı abi?
Bilmiyorum ki. Ne var silah olarak. Bir tane açılmış ama bilmiyorum ne. Deneyeceğim bakalım. Bir deneyelim. Ben hazırım.
Tamam. Şöyle yapacağım abi, bir dakika. Şu silahı almayı deneyeceğim de. Ben de hazırım, başlıyorum.
Oo. Güzel harita. <clears throat> Hadi bakalım.
Allah, kaybettim şeyi. Hadi lan sahneyi bırak hadi. Başta şu çok heyecanlı oluyor ya.
<laughs> Aynen. İlk baş bayağı bir
<coughs>
merhaba. <laughs>
Merhaba.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi.
Hadi oğlum. O sesler ne la? Lan para birikmiyor lan. Anam. Shift'e bastım, şey çıktı. Lan hadi para birik. Oo kardeş.
Ne oldu abi?
Başlamışsın çöldürmeye.
Ne yapayım abi? Dedim yavaştan gideyim. Ne oldu be abi? Yıkılmaya mı başladın yine?
Vallahi bir şeyler oluyor ama. Güzel. Lan oğlum hiçbir şey mi koymamışsın lan? <laughs>
<laughs>
Sen iyi geliştirmişsin kendini ha.
Değil mi?
<laughs> Nasıl bir oyun bu ya?
<laughs> Oğlum mahvoldum lan. <laughs>
<laughs> Daha altı yüz param var. Kurmuyorum bir şey ha.
Ben bittim ya. Hiçbir şey alamadım ki.
Geçmiş olsun.
Hadi bitir bitir.
<laughs> Eziyet çekme.
Yine gittik. Vallahi eziyet çekmeyin boşu boşuna. Yine çöldürdü.
Etti iki.
La hiç kimse izlemiyor ki, kapat ya.